Evet arkadaşlar. İsim neydi bu arada?
Melis.
Melis. Bugün Melis Hanım'la dil delimiyle beraberiz. Melis Hanım, şunu şöyle bir koyalım.
Ben çok gerginim.
Sakin, korkulacak bir şey yok. Sen bu tarz şeylere alışıksın. <laughs> Haksız mıyım?
Yani <laughs> bu kadar ne olmasın. <laughs>
Göbek nasıl?
Çok iyi. Hiçbir problem yok.
Ha, düzeldi değil mi?
Gayet iyi. Aha.
Çıkart dilini şimdi Melis. Evet, şimdi ilk başta dili güzelce siliyorum. İçeri alma. Evet. Çıkart biraz daha dışarı. Kalemleri de alkolle sürekli siliyoruz ya. O yüzden dolayı çabuk deforme oluyor. Bak bakalım Melis. Beğenecek misin?
Ee?
Bence ideal.
Aa.
Bir tık aşağıda mı sanki olsa? Çok yedik.
Makası koyarken zaten kayıyor.
Tamam, okey.
Aa.
Çıkart bakalım mı? Melis, ilk başta alt tarafa bakacağım bir damarları kontrol etmek için. Çıkar çıkart.
Ha.
Evet. Çıkart çıkart. İçeri saklama dilini.
Aha.
He? Dur.
Ona diyeceksin.
Onu tutacağım.
Onu tutarken bile çok acıyor.
He?
Onu tutarken bile acıyor.
Çıkart bir. Şimdi sen dilini tükürükleyince daha çok ıslanıyor. Bak deldiğimde ne diyeceksin biliyor musun? Bu muymuş diyeceksin. Dur bir tutayım, delerken söyleyeceğim sana.
Aha, aha.
Tamam, merak etme.
Aa.
Çıkart bir. Yok yok, çıkart çıkart. Sakin. Sakin.
Aha.
Elimi tut, elimi tut.
<laughs> Heyecan.
Aha.
Dur.
Aha.
Dur çıkart. Korkmana hiç gerek yok. Kolumu, şu kolumu tut.
Şu an korkacak bir şey yok.
Şu kolumu tut.
Benim elimi sıkabilirsin.
Heh. Sık. Bak burada duracağım. Sen okey deyince vuracağım, tamam mı? Desem de inanma tabii. Git.
Acıdı mı?
<laughs> Dur. Dur. Alma. Salya normal. Normal, çok bekledik çünkü.
Acıdı mı? Bir tepki ver.
Aa.
Al peçeteyi sen. Tamam, dışarı çıkart. Alayım ben bir. Çıkart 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 çıkart. Sen normalde bu kadar korkmazdın. Hı?
Bitti. Kanadı biraz. Tabii ki ister istemez ileri geri tahriş ettirince. Al içeri bakalım. Evet arkadaşlar, biraz zor bir delim oldu. Ama iyi misin?
Yok.
Korkulacak bir şey var mıymış?
Acımıyormuş harbiden.
Evet arkadaşlar, boşuna o kadar uğraştık. Boşuna kanattık. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.